Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Muhammed kardeşimiz hesabındayız. 10.000 TL satışta olan bir kadroymuş. Gelin birlikte inceleyelim. Eğer kadroyla ilgileniyorsanız kardeşimizin Instagram'ını videonun sonunda zaten geçireceğim. Merak etmeyin ama öncelikle isterseniz kadroyu elden geçirelim. Hani kadroyu geçireceğim, orada elden geçireceğim. Orada bir böyle bir kafiye yapmaya çalıştım ama olmadı arkadaşlar. Şimdi menajerle başlıyoruz. Menajer değiştir dediğimizde toplamda 4 tane menajer olduğu görünüyor ki bunlardan bir tanesinin çift güçlendiricinin olduğunu görebiliyoruz. Bize kimi bırakmış? Beckenbauer mı? Deschamps'ı bırakmış. Menajer değiştir ve Beckenbauer diyorum arkadaşlar. Beckenbauer uzun top biliyorsunuz ki 89 yapıyor. 89 adam mıdır? Biz bu videoyu çekerken belki karşınıza bir 5-6 ay sonra bu video belki de gelecek. Ve bu videoyu izlediğinizde oha 89 menajer mi? Şu anda 95 var diyeceksiniz ya da 92 var diyeceksiniz. Vallahi öyle oluyor arkadaşlar. Ben bazen inanın eski kadro kurma videolarını izliyorum. Gerçekten çok keyifli oluyor. Size de tavsiye ederim. Hadi gelin fazla uzatmayalım lafı. Şöyle bastım. Kaleciyle başlayacağız. Dediğim gibi 10.000 TL değerinde kardeşimiz böyle bir değer biçmiş. Instagram'dan kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Öncelikle kaleci olarak Schmeichel, çift güçlendirici Schmeichel var. Bence iyi mi? Bence tadından yenmez. Bu arada videonun sonunda merak etmeyin, ne yapacağız biliyor musunuz? Çok güzel bir şey yapacağız. En fazla maçı kim yapmış tahmin etmeye çalışacağız. Bu sefer farklı bir versiyonla. Dostlar Schmeichel'ı gördüm. Pickford'u gördüm. Onun dışında Vitor Baia var. Yani düşünmeden tabii ki de Wesley Sneijder beni andı. Ah kara geceler üzerime titreyen. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Geçişimi kendim yaptım. Stoper kısmını kontrol ettiğimizde şöyle kontrol ediyoruz. Stoper'de Virgil van Dijk'i görüyoruz. Pique'yi görüyoruz. Tek güçlendiricili Baresi ve yani ben birazcık tek güçlendirici Baresi oyunda biraz geri planda tutuyorum. Tony Adams var, Beckenbauer, Van Buyten var 97 rating çift güçlendiricili ve Bastoni'nin olduğu görünüyor. Tabii ki de rating böyle takıntısı olmadan hani en iyileri kimler diye tanıtıyorum size ama tabii ki de biz şimdi şu iki stoperi almadan olmaz diye düşünüyorum. Dostlar Virgil van Dijk Pique ikilisi ne kadar iş yapar artık yorumlara siz belirtinirsiniz arkadaşlarım. Tony Adams, Baresi, Beckenbauer ve Van Buyten, Bastoni gibi oyuncular şu anda ilk 11'e giremediler ama belki girebilirler, belli olmaz. Şimdi hatta şöyle Dos hangisini bırakmış? Bir tane Dos en azından bırakabiliriz şunu. Bu arada bu da prime dizilişlerden bir tanesidir. Diziliş arıyorsanız şu dizilişe bir bakabilirsiniz. Sol bek kısmına çok güzel. Sol bekte defansif bir sol bek Maldini var. Defans hattı fena değil. Pique, Virgil van Dijk'tan sonra Maldini'yi de aldık ama sağ bekte bakalım kim var? Bunu gerçekten ben de merak ediyorum. Caner Erkin de var sol bekte. Costacurta'nın tek güçlendiricili kartı var. Sağ bekte bu arada gerçekten Gerçekten iyiymiş. Bu arada beşli oynanabilir. Aynı zamanda farkındaysanız Alexander Arnold da var. Benimki göbek orta saha oynayabiliyor. Bu da oynayabiliyormuş. Aynı zamanda Dixon defansif olarak oynatabileceğiniz Pique Virgil van Dijk ikilisi ağır kalır kardeşim. Ben oraya farklı bir stoper istiyorum diyorsanız dostlar Thuram'ı da alabilirsiniz bu arada gördüğünüz gibi. Gerçekten sağlam mı? Sağlam. Hatta şey bile yapılabilir. Yani sağ bek kısmına Alexander Arnold'u alıp orayı da ileri çıkarabilirsiniz. Bayağı iyi olduğunu düşünüyorum bu arada gördüğünüz gibi iş görebilecek. Bunlardan herhangi bir dos oynayan var mı? Belki bazı deliler basıyor arkadaşlar. Belli olmuyor bu işler. Okey, yokmuş. O zaman biz yani en azından Thuram'ın olduğunu gördük. Thuram'ı şöyle alalım isterseniz. Thuram adam mıdır? Thuram adamın dibidir arkadaşlar. Gerçekten Dixon'da var. Yedeklere alırız. Geldik defansif orta saha kısmına, 94 rating burada bir kardeşimiz var. Kante var. Yukarı doğru çıktığımızda Gravenberch'i, Guardiola'yı, Xabi Alonso'yu ve Yaya Toure'yi görüyoruz. Bir daha çıktık. Rijkaard'ı görüyoruz. Bu arada Rijkaard stoperde oynayabiliyor bildiğiniz gibi. Bu defansif orta saha oyuncu hem stoperde oynayabildiği için hem defansta bir tane daha oyuncu olduğunu gösteriyor bu hesapta. Hem de defansif orta sahada kullanabileceğiniz bir Rijkaard'ınız olduğunu görebiliyorsunuz. İsterseniz böyle gelip yapabilirsiniz. Kadro bu arada net söyleyeyim şu ara kadar prime gidiyor. Çünkü mesela Pique ve Virgil van Dijk ikilisi biraz kafamda soru işareti bırakmıştı. Ama oraya Thuram'ı, Rijkaard'ı falan böyle yani koyabileceğiniz oyuncular ya da Maldini'yi alıp beşli ya da 3 stoperli de oynayabilirsiniz. Bayağı iş görebilecek. Şimdi bu arada defansif orta sahada Gravenberch de var gördüğünüz gibi. Yani Gravenberch de iş yapıyor. İsterseniz şu şekil gelip yapıp Gravenberch'i hatta Yaya Toure'yi gelip bu şekilde oynatabilirsiniz. Yaya Toure Gravenberch ikilisi de oynayabilir. Şu şekilde en azından daha şey yapabilirsiniz. Mantıken olabilir yani. Alexander Arnold'u eğer göbek orta sahada çok oynatmak istemiyorsanız. Bu arada iyi oynuyor. Ben gece canlı yayınlara gelirseniz görebilirsiniz. Allah'ım kıracaktım ekranı. Tezodayla altıma sıçtım. Allah'ım kırıyordum ekranı. Neyse arkadaşlar. Duramıyoruz ya. Duramıyoruz. Yerimizde duramıyoruz. Xabi Alonso'yu falan Gravenberch'i de gördük. Sonrasında çift güçlendiricidir. Adamın dibidir çift güçlendiriciler. Geldik göbek orta saha kısmına. Szoboszlai. Arkadaşlar bombacıdır. Bir hesapta bombacının olması çok önemli. Bu arada bakalım o oyunun hediye verdiği kartlardan kimi almış çok merak ediyorum. Kimi tercih etmiş. Şurada göbek orta sahada gördüğünüz gibi ismini hatırlamıyorum ama Barcelona'lı gol atma etkinliğinden gelen oyuncu. David Beckham var, Wilshere var. Çıktım yukarı. Göbek orta sahada başka oyuncumuz yok. Göbek orta saha olarak. Sol kanatta Rafa Silva. Bu arada Rafa Silva beni andı. Arkadaşlar bak kusura bakmayın ne Rafa Silva'sı diyeceksiniz. Bugün 3 tane canlı yayın yaptım. Ben bu videoyu atarken tabii dün olmayacak. Sabah, öğleden sonra akşam olmak kaydıyla 3 tane canlı yayın açtım arkadaşlar. O da yaklaşık bir 7-8 saati buldu. O yüzden birazcık şu anda yayından sonra çekiyorum. Biraz kafam böyle biraz bulanık. Haberiniz olsun. O yüzden hata yapabilirim. Rafinha'yı gördüm. Gördüğünüz gibi Pires de var. Serginho var. Aa, abi güzel isimler var. Çıktık yukarı biraz daha kimler var diye.
Tadic'i gördük. Süper. Matius var. Matius da iş görür. Szoboszlai'nin yerine Matius orada 105 oluyor. Bu değil. Arkadaşlar Bellingham var. 106 oluyor bu arada gördüğünüz gibi. Kaka burada şirinlik yapıyor bize, gördüğünüz gibi Kaka'mız var. Matius dostu oynayabiliyor muydu ya? Abi daha ne olsun ya. Daha ne olsun, gözünü seveyim. Rivaldo da var gördüğünüz gibi. Kaka kaç oluyor? 101 oldu. Rivaldo daha yüksek oluyor. Rivaldo 104 oluyormuş. Ters ayakta böyle oynanabilir. Tabii ki de kadroyu gösteriyorum size. Hani nasıl iyi prime kadro kurulur artık siz daha iyi bilirsiniz. Neymar var gördüğünüz gibi. Neymar'ı buraya alabilirsiniz. Bu arada Ronaldinho'yu da çıkarmış. Vinicius gerçekten iyiymiş lan hesap. Hakikaten iyiymiş. İlk 11'i çok iyi kurduk. İlk 11'i kuruyoruz. Kurmaya da devam ediyoruz. Ama asıl yedeklerle birlikte hani kadroyu komple ilk 23'lük kısım önemli. O kadroyu canavar kurarsak gerçekten iş görebilecek bir hesap gibi duruyor. Gareth, oha. Bu arada Gareth Bale farkındaysanız farklı basmışlar. Gareth Bale 107 biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani oh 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 oh, bu hesap bir anda prime açtı arkadaşlar. Lionel Messi bak, Gareth Bale 107 oluyor bu arada. Hani kardeşimiz bu arada bastım artık ama yapacağım bir şey yok. Gareth Bale dışı olsun. Çünkü hani hesabı almayı düşünen olur, bir şey olur. Abi nasıl olmuyor bak falan filan dersin. Kardeşimiz buradan bakabilir. 8, 0, 1, 10, 11, 6 olarak basmış. Eylem deyip burada tavsiye edilen yaptığımızda geri geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 107 oldu. Boru değil yani. 107 oluyor. Yamal da var burada. Yamal ofansif orta saha oynamıyordur. Yedekleri alırız. Çıktım yukarı. Griezmann 105. Gullit var. Arkadaşlar Gullit var. Abo. Çıkıyorum yukarı. Çıktım. Elber Pele var abi. Oh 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 oh. Bu arada Pele'de bak 106. Normalde 108 oluyor bildiğiniz gibi. Onu da değiştirip bakmayayım şimdi. Kaç maç yaptıklarına bakacağız. Lionel Messi'nin diğer kartı var. Van Basten var. Van Basten'de şöyle geldiğinizde arkadaşlar bu arada Gyökeres falan var. Osimhen var Elber'le birlikte. Genel diyeceğim kadro çılgın attı bir müddet sonra. Gerçekten iyi oldu. Şöyle Vinicius'u geldim aldım. Yamal'ı alıyorum. Reytinglere takılmayın. Oyuna göre basmamış. Kendi basmış. Zaten hangi menajerle hangi oyuncunun hangi reyting olduğunu rahatlıkla bilebilirsiniz doğal olarak. Zaten takip ediyorsunuz. Osimhen falan ama 103'te kalıyor. Pique. Gullit'i aldım. Reytinglere dediğim gibi takılmasın hesapla ilgilenen. Elber'i aldım. Bu arada ben de oyuna göre basıyorum. Ne yalan söylüyorum. Yani oyunun istediğine göre değil. Kendi istediğime göre basıyorum dostlar. Kolektif güç falan kırmaya çalışmadım. Eğer hesapla ilgilenirseniz hesabın sahibine ne kadar oluyor kolektif güç vesaire deyip detaylı bilgi sorabilirsiniz dostlarım. Şimdi kadro inanılmaz iyi bu arada. Gördüğünüz gibi yedeklerle birlikte aynı zamanda bunlar da rezervde kalan oyuncular. Şöyle aşağı doğru yavaş yavaş, yani bunlar düşünsenize bir de rezervde yani oynatamadığımız oyuncular, gerçekten güzel bir hesap olduğunu söyleyebilirim. Gelin bugün bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bu videonun sonunda Instagram'ını vereceğim dostumuzun, merak etmeyin.
Şimdi orta saha, defans ve santrforlardan bilmeye çalışalım isterseniz. O yüzden onun için şöyle yapacağım. Şimdi santrforları üste alayım. Orta sahaları bir yere alacağım. Evet, şöyle santrforları ve defansları bir yere alacağım. Santrforların arasında bilmek biraz daha zor olacak bizim için ama tamam, ilk önce defans. Defans kaç? Bir de Pique var burada. Şu defans hattında en fazla maçı kim oynamıştır? Tahmin etmem gerekirse kafamda sadece ikisi var. Biri Thuram, biri de Maldini olduğunu düşünüyorum. İkisinden bir tane seçme hakkım olsun. Ben Thuram ve Maldini olur da son pakette eğer çıkardıysa karavan olur benim için. Çünkü son ya iki kere geldi bu paket. Ben hadi yine Maldini diyorum arkadaşlar. Burada Pique'ye bakacağız. Pique'nin kaç maçı var birlikte kontrol edelim. 206 maçı var. Maldini demiştim. Maldini 639 maç. Virgil van Dijk'a bakıyorum. 154. Eğer 639'u geçmezlerse ben en azından burada galip gelmiş olacağım. Harika. Maldini'yi bildik. Geldik orta saha kısmına. Lionel Messi, Bellingham. Burada Alexander Arnold da var. Göbek orta saha olarak oynatıyoruz. Matthews var. Burada da göbek orta saha olarak kim var? Yani orta saha olarak Rivaldo var. Neymar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben burada Lionel Messi'nin kesinlikle en top seviyede oynadığını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ilk önce Lionel Messi'yi tıklayacağım. 769 maç. Bakalım 769'u geçen olacak mı? Gerçekten merak ediyorum. Biraz da tedirginim. Arnold 769'u geçen olmazsa bunu da bilmiş olacağım. Bakalım hepsini bilebilecek miyim? Hemen şöyle Neymar'ı da, asıl zor olan bu arada Santrfor'u bilmek. Çünkü Santrfor çok fazla aldık arkadaşlar. Peki Santrfor şu anda Pele ve Gareth Bale var burada. Pele daha yeni olduğu için Yamal, Griezmann, Van Basten, Vinicius, Osimhen, Gullit, Roberto Baggio, Elber var. Burada ne yalan söyleyeyim, kimi seçeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Ama şimdi Gareth Bale'in görmüştük. Gareth Bale'i söylemeyeceğim. Osimhen, Gyökeres bunlar yeni. Gullit kartı bence çok fazla oynatılmıştır diye düşünüyorum. Yamal'ı da ama Griezmann da çok fazla oynatılmıştır. Dostlar ben burada gizli forvette Griezmann'ı çok fazla söylemek istedim ama Griezmann oyunda çok tutulmadığı için ben burada Gullit diyorum arkadaşlar. Roberto Baggio da var ama ben Gullit diyorum. İlk önce Gullit'e tıklayalım. Gullit 310, biraz düşük kaldık. Hadi bakalım geçen olacak mı? 175. 310'u geçen olmaması gerekiyor. Birazcık tedirginim. Osimhen'e bakıyoruz. 239. Gyökeres'e bakıyoruz. 84. Van Basten'i yeni almış olabilir bu arada, harika. Griezmann biraz beni tedirgin etti. 240. Bizim kaçtı? 310. Tamamdır. Yamal'a bakıyoruz. 310'u geçen olmasın. Vinicius tehlikeli. 393.
393, yapacak bir şey yok. Burada bilemedik. Bu arada Gareth Bale çok daha yüksekti zaten. 441 ile dostlar, Gareth Bale'e tıkladığım için söylemem doğru olmazdı. O yüzden yapacak bir şey yok ama yine de bütün mevkileri hemen hemen tahmin ettim. Ama sadece Santrfor'u tahmin edemedim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu arada Instagram'ını şuraya kardeşimizin koyuyor olacağım. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.